Merhaba arkadaşlar, Teknolog YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzu bir takipçi kardeşimizin işte on beş bin lira param var, on beş bin liraya ne alınır? Bir aradım, taradım. Piyasada aslında çok bilgisayar var arkadaşlar. Ama ben elimden geldiği kadar her zaman bir işlemcisinin özellikle ve ekran kartının da yüksek tutulması taraftarıyım. Anakart da keza o şekilde ama hani fiyatın en büyüğünü oluşturan parça ekran kartı. Sonra işlemci, sonra anakart geliyor. RAM'de, hard disk'ti, kasaydı, power supply'dı. Bunlar ileride değiştirilebilecek fiyatlar bazında oluyor. Yani şunu söylüyorum, bir ekran kartının fiyatı on bin, on beş bin, yirmi bin civarında değişirken bir RAM'in fiyatı iki bin, üç bin lira arasında. Yani hangisini daha kolay değiştirirsiniz? Tabii ki RAM gibi parçaları. O yüzden bu on beş bin tarzında fiyatlar arasında bir kasayı araştırırken ben her zaman bunu göz önünde bulundururum. Burada da bunu göz önünde bulunduraraktan Dragos'un D R X on bir yetmiş sekiz kodla satılan hazır oyuncu kasasını karşıma çıktı. Baktım, aradım, taradım. Birkaç bilgisayardan elemeler yaptım. Başka satılan yerlerden elemeler yaptım. Gayet de güzel, hoşuma gitti. Yani kasa donanım olarak benim hoşuma gitti. Üzerindeki parçalar nelermiş? Intel bir işlemci kullanıyor. on ikinci nesil olması zaten ekstra bir avantaj. Son iki F arkadaşlar. Dahili bir ekran grafik işlemcisi yok üzerinde ama harici bir ekran kartı olduğu için de R T X bin elli, üç bin elli olduğu için zaten buna gerek, yani onu, onu düşünmüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Üzerinde iki yüz elli altılık bir M iki hard disk var ve sekiz gigabaytlık bir RAM'e sahip arkadaşlar. Fiyatı ise on beş bin sekiz yüz yetmiş beş liralık bir fiyat görmekte, sizlerin de gördüğü gibi. Ben elimden geldiği kadar yine resmi sitelerden, özellikle bu Atom Bilişim'in kendi siteler, sitesinden de fiyatları, teknik özellikleri sizlere çıkartmaya, göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle işlemcisinden başlayalım arkadaşlar. on ikinci nesil olduğunu söylemiştik. Son ikinin F olduğunu söylemiştik. Bu senenin birinci çeyreğinde Ocak, Şubat ya da Mart ayları gibi düşünün. O zaman lanse edilmiş arkadaşlar. Hemen altı çekirdek olduğunu görüyorsunuz. on iki iş parçacığına sahip arkadaşlar. Temelde iki buçuktan dört nokta dört gigahertz'e kadar frekanslar açtırabiliyormuş. on sekiz megabaytlık bir cache belleği var. Gayet güzel bir cache bellek. Aynı zamanda arkadaşlar altmış beş wattlık da bir, e, enerji tüketimi var. Tabii ki bu maksimumda yüz on yedi Watt'a kadar çıkıyormuş. Tabii ki bu değerler çıkıldığı zaman işlemcimiz aşırı bir ısınmaya tekamül edecektir. İyi bir soğutulma yapılırsa da bunun üstesinden gelebiliriz. Maksimum RAM'imiz yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir RAM desteği var. Ayrıca arkadaşlar bu işlemcimiz D D R beş RAM'ini de destekliyor. dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar, bilginiz olsun. Yani ileride, e, RAM alacak olursanız D D R beş RAM'de takabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ve yetmiş altı nokta sekiz gigabayt bölü saniyelikte bir band genişliğine sahip ki bu çok mükemmel bir şey. Zaten bu işlemciler biliyorsunuz ki bu sene çıkan işlemciler gayet de güzel işlemciler olarak da, e, piyasada gezmektedir, satılmaktadır. Onun haricinde, e, yüz santigrat derece bir maksimum sıcaklığı var ama biz tabii ki bu yüz on yedi Watt'a, e, ulaşmaya çalıştığımız zaman bu yüz Watt'ı geçmeye çalışır arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi, e, çok fazla oyun oynuyorsanız, özellikle grafik ağırlıklı oyunları, yani çözünürlüğü iyi yapmaya çalışıyorsanız ya da, e, render tarafında uygulamalı çalıştırıyorsanız yoğun bir şekilde çok iyi soğutmanız gerekebilir. Belki ileride, e, likit soğutucu bile alabilirsiniz, yani ihtiyacınız olabilirse. Bunlar tamamen hani kullanım zamanla, e, sizlere fikir olsun diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer parçamıza geldik. Anakartımız Gigabyte bir anakart kullanmışlar. Ee, bu da H altı yüz on Yonga setine sahip bir anakart arkadaşlar ve Windows on bir kullanıma hazır diyor. Sizlerin burada gördüğü gibi. Aşağı doğru şöyle indiğimiz zaman, evet. Şimdi bir anakarta bakalım. Anakartımızda hemen şu tarafta arkadaşlar P S iki klavye ve mouse girişi var. Analog çıkışı var. Ee, burada H D M I görünmekte, U S B'ler var ve R J kırk beş LAN bağlantısını sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şu tarafta ise dört tane SATA bağlantı var. Hard disk bağlantısı, C D ROM bağlantısı yapabilirsiniz. Ve tabii ki çift kanal D D R dört diyor. Şimdi hmm, geldik. Bizim işlemcimiz neydi? D D R beşi destekliyordu değil mi? dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar. Siz bu işlemcide, bu anakartta bu D D R beş, beş bir RAM takarsanız bunları göremezsiniz. O zaman ne olacak? Anakartımızın D D R beş destekli bir anakart, yani Yonga set tarafında. Buna da dikkat etmenizi öneriyoruz. Tabii ki bu bir fiyat performans bir ürün arkadaşlar. Yani sonuçta biz tek tek buna uygun, e, bir sistem toplamıyoruz. Sadece hazır bir sistemi sizlere inceleme olarak getirdik. Şimdi teknik özelliklerine bir bakacak olursak hemen şöyle gelsin. E, chipsetini söyledik. RAM olarak bakın D D R dört, D D R beşi burada desteklemiyor, haberiniz olsun. E, ama tabii şöyle bir şey var. D D R beş RAM'lerinde fiyatları aşırı pahalı. Zaten yeni çıkan RAM'ler arkadaşlar. Yani bunu ileride, e, olaya yapmak isterseniz bunu da aklınızın bir kenarda dursun istedik. Bu anakartımıza aynı zamanda da M iki yuvası görünmekte arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ve altmış ile seksen milimlik boyutları destekliyormuş. Geldik diğer parçamıza, ekran kartımıza. Zotax'ın, e, R T X üç bin elli kullanmış arkadaşlar. A M P versiyonu. Zaten şu kod üzerinden geçiyorsunuz. Bakın aynısı burada da var. Hemen burada aynı kodu burada da mevcut arkadaşlar.
Şimdi ekran kartımız gayet de şık duruyor. Güzel, zaten bilinen bir marka. Burada bir tane H D M I, üç tane DisplayPort var. Aynı anda dört tane görüntüyü rahatlıkla bağlayabiliriz demek istiyor. CUDA değeri benim çok dikkatimi çekti. Çok güzel CUDA'sı var. iki bin beş yüz altmış render yapacak arkadaşları yakından ilgilendiriyor. sekiz gigabayt ve G D D R altı bir RAM tarafını kullanıyor. yüz yirmi sekiz bitlik bir bellek, e, veri yolu mevcut arkadaşlar. E, hemen şurada güçlendirilmiş motor hızı bin sekiz yüz otuz megahertz görünüyor. on altı on dört gigabit per saniyede hafıza saati görülmektedir. Bağlantılarını zaten sizlere söylemiştik. dört ekran olduğunu da söylemiştik. Normalde yüz otuz watt kullanıyormuş, güç tüketimi maksimum değerlerindedir bu. dört yüz elli wattlıkta bize bir güç kaynağı öneriyor. Zaten standarttır. Bu şekilde de gider arkadaşlar. Yani ekran kartımız gönül rahatlığıyla alabileceğimiz, e, ve bilgisayarımıza güzel oyunları, e, yüksek F P S değerlerinde getirebilecek bir ekran kartı olduğunu da söylemek istiyorum. Değerli dostlar, RAM'e geldik. RAM'imiz Dragos'un EdgeHorizon N diye geçiyor. sekiz gigabaytlık e, RAM arkadaşlar. Bir tane RAM. E, bu da D D R dört üç bin iki yüz megahertzlik bir RAM arkadaşlar. Yine, e, aynı sitenin kendi resmi sitesinden sizlere ulaşıyor. Zaten şuradaki kodlar üzerinden geçebiliyorsunuz. RAM'imiz hemen şöyle kutulu bir şekilde normalde gelmiş oluyor. Evet, kutusu da var. Zaten biz bu sistemi alırsak böyle hazır sistemleri kurulu bir şekilde geliyor. Kutuları yanında gönderiyorlar benim bildiğim kadarıyla. Yanlışım varsa lütfen uyarın, düzeltin arkadaşlar. Bir sonraki parçamız hard diskimiz Dragos'un MadAxe, e, bir şeyi var arkadaşlar. Kodu var. Bu kod üzerinden bir aradım taradım, yine ben yine Atom Bilişim'in kendi resmi sitesine ulaşmayı uygun buldum. iki yüz elli altı gigabaytlık bir hard disk arkadaşlar. M iki yuvalı bağlantılı, üç yıl garantili olduğu da yazıyormuş ve seksen boyu. Hard diskimizin diğer teknik özelliklerine gelecek olursak, okuma ve yazma hızları arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yüksek değerler, gayet de güzel okuma ve yazma hızları zaten başlıkta da burada da yazmaktadır. Aynı zamanda bu hard diskimiz iki yıl garantili olan bir cihazdır, bilginiz olsun. Ve sırada son parçamız kasamız. Kasamız Turbo X Odesus diye geçiyor. dört tane adreslenebilir R G B var ama şurada arkadaşlar kendisinde A harfini göremedim. Ama zaten fanlara baktığım zaman da fanlar adreslenebilir fanların olduğu zaten görülmektedir. Burada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. altı yüz wattlık bir, e, power supply var ve seksen plus'mış. Bu seksen dediğimizde yine bir, e, watt anlamına geliyor. E, arkadaşlar artı seksen dediğimizde ve bunlar muhtemelen bronzdur. Muhtemelen en düşük, en az da üç tane koruması vardır.
E, kasa yapısı olarak ise baktığımız zaman da gayet şık duran temperli, havalandırmaları yan tarafta olan, ön tarafı muhtemelen e, şu tarafı şöyle çizilmiş arkadaşlar, şöyle buraları mesh, buralarda herhalde muhtemelen plastik, cam görünümlü plastik de olabilir. Üst tarafına geldiği zaman kasamızın açma kapama düğmesi, reset düğmesi, U S B bağlantıları, hoparlör ve mikrofon var. Yine üst tarafında ileride işlemciye bir radyatör takacak olursak bununla ilgili bir havalandırma e, sistemi de ya koymuşlar. Bir de diğer tarafından bakacak olursak diğer tarafı kapalı bir yer. Havalandırmaları yanlarına koymuşlar. Bence gayet de güzel. Hatta şu ön tarafı da olduğu için bu üç tane fanın soğutma sistemleri, sirkülasyonu gayet de uygun olacağını düşünüyoruz. Arkadaşlar on beş bin liraya ben size hazır bir sistem buldum. Özellikle işlemcinin ve ekran kartının yüksek olduğunu olması gerektiği için bu şekilde bir sistem buldum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Soru, öneri, yorumlarınız varsa mutlaka yazın. Eksiklerimiz varsa da mutlaka düzeltin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.